Bir önceki videoda kaldığımız yerden devam edelim. Toussaint Louverture en yakınındaki adamların bazıları tarafından bir ölçüde ihanete uğramıştı. Bunlar Leclerc'in tarafına geçmişlerdi. Ya da aslında Leclerc'e karşı ayaklanmaya son vermişlerdi. Çünkü Leclerc'in o kadar da kötü olmadığına, köleliği geri getirmek ya da Afrika kökenli özgür insanların medeni haklarını geri almak gibi bir niyetinin olmadığına ikna olmuşlardı. Bu da Leclerc'in başka bir resmi. İşte bu Leclerc. Böylece Louverture silahlarına veda etmek zorunda kaldı. Müzakere etmek üzere Leclerc'e gitti ama Leclerc onu yakalayarak bir gemiye bindirdi ve Fransa'ya yolladı. Bir sonraki yıl yani 1803'te de hayatını kaybetti. İhanete uğramıştı ve 1803'te hapisteyken öldü. Ve sadece Haiti tarihinde değil, genel olarak pek çok açıdan en önemli liderlerden biriydi. Daha önce de söylediğim gibi, başa geçtiğinde beyaz nüfustan intikam almadı. Haiti'nin ekonomisinin ayağa kalkıp ilerlemesine yardım etti. Şu an Haiti olan Saint Domingue'nin İngiltere Kraliyet donanmasına karşı savunulmasına yardım etti. Bunu daha önce söylemeyi unutmuştum arkadaşlar, onu da eklemiş olayım. O zaman dünyanın en iyi donanması olan İngiliz donanmasına karşı Haiti'yi savundu. Büyük bir lider olmasının dışında büyük bir general olarak ününü intikam peşinde olmamasına, acımasız ve zalim olmamasına ve düşmanlarını yağmalamamasına borçlu. Sonuçta ihanete uğradı. Leclerc gerçekten bu şeytan boynuzlarını hak ediyor. Ama birazdan bunun daha büyüğünü hak eden biriyle tanışacağız. Belki de bunları hak eden birinin uşağıydı. Mayıs 1802'de Napolyon, köleliğin tamamen yok olmadığı yerlerde köleliği yeniden serbest bırakan bir yasayı imzalar. Evet, köleliğin devam ettiği yerlerde. Yani bu biraz muğlak bir şey. Köleliğin tamamen kalkmadığı bazı bölgeler vardı. Bunların arasında Martinik, Saint Lucia ve Tobago gibi Fransız kolonileri vardı. Ama Haiti'de ya da o zamanki adıyla Saint Domingue'de işler biraz daha karmaşıktı. Kölelik gerçekten ortadan kalkmış mıydı ya da henüz kalkmamış mıydı? Aslında Haiti'de köleler özgürdü. Yani bu yasanın Haiti için ne anlama geldiği pek belli değildi. Ayrıca Haitililer bunun olduğundan bile haberdar değildiler. Bu Mayıs 1802'de oldu.
Biraz daha netleştirmek gerekirse, Napolyon aslında Leclerc'e doğru zamanda kölelik sistemini yeniden yürürlüğe koymasını söyleyen gizli bir not gönderdi. Evet, doğru zamanda köleliği yeniden getirmek. Yani bu adamların hiç şakası yok. Durumu biliyorlardı. Haiti'yi kontrol altında tutmak için Toussaint Louverture'ün eski generallerinden, eski yardımcılarından bazılarının yardımına ihtiyaçları olduğunu biliyorlardı. Ama her zaman için başa geldiklerinde asıl amaç baskı politikası uygulamak, köleliği serbest bırakmak ve beyaz olmayan özgür insanların medeni haklarını ellerinden almaktı. Şimdi bu adamlar aptal değildi elbette. Dessalines'i hatırlarsınız. Bu onun resimlerinden biri. O da eski bir köleydi. Toussaint Louverture'ün sağ koluydu. Son derece etkin bir generaldi. Ve hatırlarsınız yine Leclerc'e karşı yapılan savaşın sonuna doğru ona karşı savaşmaktan vazgeçmişti. Yani bir anlamda Toussaint Louverture'e ihanet etmişti. Ama Dessalines ve Louverture'ün eski yandaşlarından bazıları olacakları gördüler. Hatta o gizli notu ele geçirmelerine bile gerek kalmadı. Martinik, Tobago ve Saint Lucia'da köleliğin yeniden serbest bırakılacağını duymuşlardı. O dönemde Fransızlar kölelik konusunda anlaşabileceğiniz ya da güvenebileceğiniz türde insanlar değildi. Böylece Dessalines ve adamları tekrar silaha sarıldılar. Dessalines, Toussaint Louverture'den çok farklı bir karakterdi. Tek benzerlikleri her ikisi de etkili askerlerdi. İkisi arasındaki en büyük farksa Dessalines bir şeylerden çekinecek, geri duracak bir adam değildi. Deyim yerindeyse kısasa kısas fikrini savunuyordu. İşte burada da Dessalines, isyancı köle ordusunun başındaydı. Ve diğer tarafta da Napolyon'un desteğiyle 40.000 asker eşliğinde Leclerc vardı. Ama Dessalines'in şansına sarı humma baş gösterdi. Aslında şans değil tabii, insanlar öldü. Ama bu durum savaşın seyrini adadaki Afrika kökenlilerin lehine değiştirdi. Sarı humma adayı vurdu ve Leclerc'le birlikte 20 binden fazla kişi öldü. Okuduğuma göre Fransız askerlerinden 24 bini öldü ve 8 bini hastaneye kaldırıldı. Yani 32 bin kişi savaş dışı kaldı. Geriye sadece 8 bin asker kalmıştı. Fransa cephesinden bahsediyoruz tabii. Bu durum işleri tersine çevirdi ve isyancı ordunun savaşmak zorunda olduğu güçlerin sayısını tamamen değiştirdi.
Ama bu sanırım tamamen iyi bir şey değildi. Çünkü bu noktada daha önce de söylediğim gibi Leclerc'ten daha büyük bir şeytan boynuzunu hak eden Rochambeau onun yerine geçti. Amerikan devrimi kahramanı olan aynı isimdeki babasıyla karıştırılmasın lütfen. Amerikalıların yanında Fransa için savaşmıştı. Kendisi bildiğim kadarıyla gayet iyi bir adam. Ama oğlu gerçekten şeytani biridir. Tarihte kesinlikle kötü diyebileceğiniz az sayıda insan var ve bu da Rochambeau da onlardan biri. Şimdi de artık çaresiz olduğundan, kuvvetlerinin sarı hummadan harap olmasından, bu son derece saldırgan düşmanın etkinliklerinden dolayı düşmanlarını gömmek için, gömmek gibi şeyler daha doğrusu yaptı. Bunu yazayım çünkü bunlar gerçekten son derece kötü. Düşmanları gömmek. Evet, Afrikalılar, daha doğrusu Afrika kökenli Amerikalıları, işte eski köleleri böceklerle dolu çukurlara attırıp diri diri gömdü. İnsanları gömmek derken böyle şeylerden bahsediyorum. İnsanları diri diri şekerde kaynattı. Şeker dolu kazanların içinde kaynattı. Bir kaynakta okuduğuma göre kendi evinde bütün ileri gelen melez ırka mensup insanları davet ettiği bir balo düzenlemiş ve gece yarısı olduğunda bütün erkeklerin öldürüleceğini ilan etmişti. Yani bu adam tam bir zulüm yapmış. Zulmünün hedefi sadece ve özellikle Afrika kökenli insanlardı. Bu zulmün tek olumlu tarafı, adadaki Afrika kökenli nüfusun ilk kez olarak gerçekten birleşmesine sebep olmasıydı. Yani eski köleleri ve melezleri bir araya getirdi. Ve aynı zamanda ki şimdi 1803 yılındayız, daha önce dediğim gibi hala Büyük Britanya ile savaş var. Ve yine daha önce söylediğim gibi İngiltere o dönemde dünyadaki en iyi donanmaya sahipti. En iyi donanma. Not edin bunu, en iyi donanma. Bu adam ne kadar kötü ve zalim olursa olsun Dessalines' karşı Napolyon'un desteğine ihtiyaç duyuyordu. Ve bunu tekrar açıkça belirteyim, Dessalines söylediğim gibi kısasa kısası severdi. Bir olayda Rochambeau 500 isyancı esiri diri diri gömmüştü. Dessalines de buna karşılık 500 Fransız esir aldı ve onları astı. Yani kan dökmekten çekinen bir adam değildi. Ve Toussaint Louverture'den son derece farklıydı. Bu da bir tür ders. Eğer bir düşmanla savaşıyorsanız, eğer düşmanınızın daha mantıklı liderlerinden kurtulduysanız, sonuçta belki size ve zalimliğinize daha çok benzeyen bir liderle karşı karşıya gelebilirsiniz. Eğer daha mantıklı olanlara ihanet ettiyseniz. Ama her neyse, ben daha fazla yorum yapmayayım.
Sonuçta şimdi sahne hazır. İngiltere ile savaş. İngiltere denizlere, özellikle Karayiplere hakim. Bu adamın eski kölelerin isyanının başındaki güçlü lidere karşı desteğe ihtiyacı var. Ama Napolyon, kaybettiği durumlardan çekilmesiyle bilinir. Bunu Mısır'daki birliklerinde de yapmıştı. Bence aslında tek tek bireyleri pek fazla düşünen bir adam değil. Onun için kendi egosu ve iktidarı her şeyden daha önemli. Sonuçta Napolyon onları öylece ortada bırakıyor. Napolyon olacakları görüyor. İngiltere donanmasının arasından geçmesi de mümkün değildi. Ve aynı zamanda Napolyon Avrupa'da tüm bu savaşları yönetiyordu. Hatırlarsanız Fransız devrimi Fransa'nın yoksul kalmasıyla başlamıştı. Yani Napolyon sadece bu adamdan vazgeçmiyor ki aslında bu adam bunu çoktan hak etti. Napolyon tüm kolonilerindeki ya da Batı Yarımküre'deki önemli mevcudiyetini sürdürmekten de vazgeçiyor. Hatta para toplamak için Louisiana'yı Amerikalılara satıyor. Şimdi Louisiana deyince, bugünkü haliyle bu büyüklükteki Louisiana eyaletinden söz etmiyorum tabii. Buranın tümünden söz ediyorum. Bu da neredeyse bugünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin 1/3'ü. Yani çok daha büyük bir alan. Anlatabildim mi? Buranın hepsini satmış arkadaşlar. Belki de çok çaresiz kalmış. Burayı 15 milyon dolara satmış. Bu da 60 milyon franga eşdeğer. Bazı tahminlere göre bugünün parasıyla 10 milyar dolar değerinde. Biri 10 milyar dolara Amerika Birleşik Devletleri'nin topraklarının 1/3'ünü alırsa buna iyi bir anlaşma diyebilirsiniz kesinlikle. Yani 1803'te 15 milyon dolar, günümüzde 10 milyar dolar. Bu hala çok da fazla bir para değil ama Napolyon çaresizdi. İngiltere'nin denizlerde hakimiyet kurduğu ve kendinin de Avrupa'da kendi problemleriyle uğraştığı bu dönemde dünyanın öbür ucundaki bir yerin kontrolünü sağlayamayacağını fark etmişti. Böylece Amerikalılar iyi bir anlaşma yapmış oldular. Ve açıkçası eğer bunu Amerikalılara satmamış olsaydı, ya İngilizler ya da Amerikalılar burayı zaten büyük ihtimalle alacaklardı. Dessalines, Rochambeau'yu kolayca yok etti ve Saint-Domingue'nin bağımsızlığını ilan etti. Ve 1 Ocak 1804'te Dessalines, bu yeni ülkeye yerlilerin adaya verdikleri isim olan ve dağların ülkesi anlamına gelen Haiti adını vererek bağımsızlığını ilan etti. Şimdi şunu da belirteyim. Haiti hala yoksul bir ülke ve diğer taraftan Dessalines'den sonra arka arkaya birçok diktatör başa geçti. Ve bu insanlar pek çok şey yaşadılar. Ama şunu açıkça belirtmek isterim ki gerçekten kötü bir başlangıç yaptılar. Çünkü Dessalines'in 1804'te bağımsızlık ilan etmesine rağmen Fransızlar Haiti'yi 1825'e kadar tanımadılar. Tanımamalarının tek nedeni, ki aslında tanınmak kimin umrunda diyebilirsiniz, Eski koloni efendilerinin ne düşündüğü kimin umrunda değil mi? Ama tanıyana dek Fransızlar Haiti'ye ambargo uyguladılar. Haiti ile herhangi bir ticarete izin vermiyorlardı. Yani gerçekten namlunun ucundaydılar. Ve Fransa'nın onları tanıması için Haiti, Fransızlara tam 90 milyon frank borç ödemeye razı oldu. Ve bu paranın ne kadar büyük bir miktar olduğunu size göstermem lazım. İşte burada yeni azat edilmiş kölelerden oluşan küçük bir ada ya da adanın yarısı. Ve bunlar Fransa'ya borç ödemeye mecbur bırakılıyorlar. Ve bu durum aslında Amerika Birleşik Devletleri ve Büyük Britanya tarafından destekleniyor. Yani bu bize küçük ve gelişmemiş ülkeleri bastırmak söz konusu olduğunda eski düşmanların bile aralarında anlaşabildiğini gösteriyor. Bu insanlar Amerika Birleşik Devletleri'nin Louisiana'yı almak için ödedikleri paranın 1,5 katını Fransa'ya ödemek zorunda kaldılar arkadaşlar. Burası 60 milyon frank ve bunun karşılığında bütün Louisiana'yı aldılar. Ve şimdi Fransa Haiti'ye bize 90 milyon frank borçlusun diyor. Bu da bugünün parasıyla hemen hemen 14-15 milyar dolar ediyor. Ve bu yarım milyon eski köleden oluşan bir nüfusun borcu. Yani borç korkunç bir miktarda. Bu 19. yüzyıl başlarında çılgın sömürgecilerin onları zorlaması değil. Bu borç faiziyle birlikte 1947'ye kadar ödenemedi. Borcu ödemeye devam ediyorlardı ve üstüne üstlük bu borcun sebebinin kaybedilen topraklar olduğunu iddia ettiler. Yani Fransa'nın Haiti'den talep ettiği para kaybedilen topraklar içindi. Bu kaybedilen toprakların içine arazi ve köleler dahil edildi. Aslında şimdi özgürlüğünüzü kazandığınıza göre ve size sahip olma hakkımız kalmadığına göre bize bir ton para ödemek zorundasınız diyorlardı. Trajikomik. Aslında bu paranın bu seneye kadar ödendiğini ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Yoksul bir ülke bu borçları ödemeye mecbur bırakılmıştı. İşte tam buradaki bu küçük ve yoksul ülke, gelişmiş bir batılı devlete özgürlüklerini satın almak için 1947'ye kadar borç ödemeye devam etmek zorunda kaldı.